Selam. Bu videoda Excel'in arama ve başvuru fonksiyonları grubuna dahil iki fonksiyonu inceleyeceğiz. İNDİS ve KAÇINCI fonksiyonları. İngilizce kullanan arkadaşlarım için index ve match fonksiyonları yani. Hadi başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi bu formüller nasıl çalışıyor? Ee, tek tek onların mantığına bir bakalım. Argümanları neler? Bizden hangi bilgileri istiyorlar? Hemen ilgili bölümü açtım. Şimdi İNDİS fonksiyonu temel olarak bizden iki tane sorunun yanıtını vermemizi istiyor. Bir, diziyi göster diyor. İki, bu dizide kaçıncı satırdaki veriyi istiyorsun ya da kaçıncı sütundaki veriyi istiyorsun diyor. E, İNDİS fonksiyonunu bir konum bulucu gibi düşünebilirsiniz. Yani G P S konum bulucu gibi bir şeyi söylüyorsunuz. O diyor ki bu listede işte şurada. Sizin için bu değeri getiriyor. Şimdi öncelikle İNDİS fonksiyonunu yazmaya başladım. E, sonucun döndürülmesini istediğim yeri seçiyorum. Dizi aralığı olarak. Yani düşey aradaki e, sütun indisi gibi düşünebilirsiniz. Sonucun nereden gelmesini istiyorsam orayı seçiyorum. Ardından biz kaçıncı formülünü dahil edeceğiz ama tek başına kullanmak istersen satır numarasını manuel olarak giriyorsun. İşte A bir A on aralığını seçtin. Sabit iki rakamını yazdığında ikinci satırda o hücrede ne varsa o bilgiyi sana getirecek. Ama biz burada dinamik bir yapı kurmak istediğimiz için kaçıncı formülünü dahil ediyoruz oyuna. Hemen devam ettim. Kaçıncı formülde yine benden iki tane parametre istiyor. Bu neyi aradığımı soruyor. Ardından da bunu nerede aradığımı soruyor. Burada çok kritik bir nokta var. Kaçıncı fonksiyonunda tıpkı düşey ara VLOOKUP'ta olduğu gibi sonunda sıfır parametresini kullanmamız gerekiyor. Tam eşleşme istiyorsak aksi halde hata verebiliyor. E, ya da yanlış sonuç getirebiliyor diyelim. Hata veriyor ve yanlış oldu. E, ikisini beraber kullandığımızda da yani şöyle bir yapı elde ediyoruz. Bu yapı da bize çok esnek bir arama alanı e, sunuyor. Şimdi buna bakalım formül olarak. Öncelikle kaçıncı fonksiyonunu tek başına bir yazalım. Nasıl çalışıyor bunu görelim. Eşittir kaçıncı dedim. Tekrar hatırlatıyorum İngilizce kullanan arkadaşlarım için match dedi onlar. Kaçıncı fonksiyonunu yazdım. Neyi aradığımı sordu. Tırnak içerisinde metinsel bir ifade aradığım için mouse değerini arıyorum dedim. Bunu bulmak için nereye bakmamı istersin dedi. Dedim ki bunu bulmak için şu aralığa bak, noktalı virgül. Tam eşleşen kayıt ister misin dedi. Tabii ki tam eşleşen kayıt isterim dedim. Tekrar hatırlatıyorum. Düşey aradaki sıfır tam eşleşmeyle aynı mantık burada da geçerli. Parantezimi kapattım. Enter'a bastım. iki sonucunu verdi. Yani bu fonksiyon şunu yaptı bizim için. Aradığımız mouse değerini buraya yazdık. Gitti B iki B altı aralığına baktı. Tam eşleşmeyi bulduğu zaman hemen şöyle göstereyim size. B iki B aralıkta ikinci sıradaki mouse değerini getirdi.
Şimdi bir de indis fonksiyonunu tek başına yazalım. Bakalım o nasıl çalışıyor. İndis dedim. Yine parantezimi açtım. Şimdi burada da ilk önce nereye bakmasını gerektiğini söylüyorum. Diyorum ki şu aralığa bak. Noktalı virgül. Ne istersin? Burada neyi getireyim sana diyor. İkinci sıradaki bilgiyi getir diyorum bu aralıkta. Enter'a bastığımda bu da bana mouse diyor. Yani biri sayısal, biri metinsel sonuç getiriyor. Dolayısıyla bu ikisini bir arada nasıl kullanıyoruz? Hadi üçüncü örneğimizi öyle yapalım. Şimdi üçüncü örnekte şu olsun. Ee, burada atıyorum bir ürün I D yazalım. yüz dört olsun ürün I D'si. Bu ürün I D'ye ait fiyat bilgisini getirelim. yüz dördün fiyat bilgisini düşey ara ile yapsaydık bu işi nasıl yapacaktık? Eşittir düşey ara diyecektik. Neyi arıyorsun? Bunu ara, noktalı virgül. Nerede arıyorsun? Burada arıyorum. Kaçıncı sütundaki bilgiyi istiyorsun? dört. Tam eşleşen kayıt istiyor musun? sıfır diyecektik. Bu fiyatı bize getirecekti düşey ara fonksiyonu. Şimdi bunu indis ve kaçıncıyı beraber kullanarak yapalım. Eşittir indis dedim. Sonucun gelmesini istediğim aralığı seçiyorum. Kuralım bu. Sonucun buradan gelmesini istiyorum. Noktalı virgül. Şimdi diyor ki tamam, buradan sana bir şey getireceğim. Kaçıncı sıradaki veriyi istersin? Hemen kaçıncı yazdım. Zaten ipucu formülün kendisi. Neyi arıyorsun dedi. yüz dört değerini arıyorum dedim. Noktalı virgül. Bunu bulmak için nereye bakayım dedi. Bunu bulmak için buraya bak dedim. Tam eşleşen kayıt mı istersin dedi. Tabii ki tam eşleşen kayıt isterim dedim. Sıfırı yazdım ve Enter'a bastım. Bu da bana yine az önce düşey arada aldığım sonucu, yani dört bin beş yüz sonucunu getirdi. Şimdi şunu diyebilirsin. E kardeşim düşey ara kullanırım, ne gerek var indis kaçıncıya? Şuraya kadar evet haklısın. Şimdi bana şu lazım. Ee, bir sonraki aşamaya taşıyalım işi. Düşey aranın yapamadığı bir şey. Ben işte yazıcıyı biliyorum ama bunun ürün I D'sini bilmiyorum. Bunu getirsin bana. Şuraya yazıcı ifadesini yazdım. Yani düşey arada neyi yapamıyoruz tekrar hatırlatmış olayım. Ben bu sütunda arama yaptırıyorum. Bu aralıkta arama yaptırıyorum. Düşey ara asla soldan veri getirmiyor. Her zaman bulunduğu noktanın sağından veri getiriyor. Geldim eşittir indis dedim. Parantezimi açtım. Sonucun gelmesini istediğim yeri seçiyorum. Sonucun buradan gelmesini istiyorum. Çünkü yazıcının ürün I D'si gerekli bana. Noktalı virgül koydum. Kaçıncıyı istersin dedi. Kaçıncı fonksiyonumu yazdım. Bunu bulmak için nereye bakayım? Şey, özür dilerim. Neyi arıyoruz dedi. Yazıcı ifadesini arıyoruz dedim. Bunu bulmak için nereye bakayım dedi. Bunu bulmak için buraya bak dedim. Noktalı virgül. Tam eşleşme ister misin dedi. Tabii ki tam eşleşme isterim dedim. E, indisin parantezinde kapattım ve enter'a bastım. Bu da bana yüz beş dedi. Şimdi deniyorum. Mouse için bakalım.
Mouse içinde yüz iki dedi. Süper. Yani düşey aranın, VLOOKUP'ın yapamadığı bir işi yaptırmış olduk. Tersten, soldan veri getirmiş olduk. Bir tık daha ileriye taşıyalım o zaman bu fonksiyonu, indis ve kaçıncı fonksiyonunu. Şu bilgiye ihtiyacım var. Mehmet'in Mart ayındaki işte neyi, satışı, alışı neyse bu, buradaki rakam. Ya da Ali'nin Şubat ayındaki ya da Ayşe'nin Ocak ayındaki rakamı lazım. Yani şu iki aralıkta girdiğim değerlerin karşılığını bana getirsin. Şimdi süper bir şey yapıyor burada düşey ara. Özür dilerim, indis ve kaçıncı fonksiyonları. Çünkü şöyle çalışıyor bu arkadaşlar. Kaçıncıyı ben dilediğim kadar kullanabiliyorum. İndis içerisinde de şöyle indisi yazıp size parametrelerini göstereyim. Satır sayısı, sütun sayısı diyor. Yani ikinci girdiğim parametre sütun sayısı. O zaman indiste ben derim ki bu aralığa bak. O da bakar. Sonra derim ki bu değer bu aralıkta kaçıncı sırada satır numarasını söyle. Sonra derim ki bu değer bu aralıkta kaçıncı sırada sütun numarasını söyle. Hemen uygulayalım. Şimdi sonucun gelmesini istediğimiz yer neresi? Öncelikle buradan başlıyoruz. Şu aralığı seçtim. Sonucun bu aralıktan gelmesini istiyorum. Dikkat, yani tek bir sütun seçmedim şu anda. Bir hani bir aralığın tamamını seçtim. Noktalı virgülümü koydum. Kaçıncı sıradakini istersin dedi. Bilmiyoruz onu. Kaçıncı dedim. Parantezimi açtım. Neyi arıyorsun dedi. Öncelikle isim arıyorum. Buradaki ismi seçtim. Mehmet ismini arıyorum dedim. Bunu bulmak için nereye bakayım dedi. Buraya bak dedim. Tam eşleşen kayıt ister misin dedi. Tabii ki tam eşleşen kayıt isterim dedim. Sıfır koydum. Noktalı virgül. Şimdi sütun numarasına ihtiyacım var. Yani Mart burada kaçıncı sütunda? Tekrar kaçıncı dedim. Parantezimi açtım. Aradığın değer nedir dedi. Mart'tır aradığım değer dedim. Bunu bulmak için nereye bakmamı istersin dedi. Şu aralığa bak dedim. Tam eşleşen kayıt, tabii ki tam eşleşen kayıt, parantezlerimi kapattım. Enter'a bastığımda beş yüz elli değerini getirdi. Hemen bakıyorum, Mart ve Mehmet beş yüz elli. Peki Mehmet'in Şubat'taki değeri neymiş? altı yüzmüş. Süper. Peki Ali'nin Şubat'taki değeri neymiş? Ali'nin Şubat'taki değeri de iki yüzmüş. Ayşe'nin efendim Ocak'taki değeri neymiş? Ocak'taki değeri de buymuş. Yani indis ve kaçıncı fonksiyonuyla e, düşey arada yapamadığımız birçok işi yapabiliyoruz. Sağdan soldan burada gördüğünüz gibi hani üç boyutlu arama yaptırıyoruz resmen. Hem sütun hem satır numarası verebiliyoruz. E, son derece kullanışlı iki formül. E, çoğu durumda da aklınızda olsun düşey ara fonksiyonundan daha hızlı çalışan bir yapıya sahip. Şunu tabii belirtmekte fayda var. E, üç yüz altmış beş ya da e, iki bin on dokuz üzeri bir sürüm kullanıyorsunuz. Kullanıyorsanız eğer çapraz ara X lookup fonksiyonu var. Elbette burada yaptığımız işlerin birçoğunu o arkadaş da yapıyor. E, ama çapraz ara fonksiyonu yoksa, eski bir sürüm kullanıyorsam İNDİS ve KAÇINCI fonksiyonlarını bilmekte fayda var. Teşekkür ederim ilginize, sabrınıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.